Herkese merhaba arkadaşlar. Karamel News kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni videolarımla yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyle olursa beğen atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'ten yeni fotoları toplayıp video halinde sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Takipte kalın, takipsiz kalmayın.